Merhaba sevgili öğrenciler. Birinci soruyu okuyalım. sekiz birlik artı bir onluk kaç eder? Şimdi hatırlarsanız onluklar başta oluyordu. Birlikler yan tarafta, sağ tarafta oluyordu. Burada sizi şaşırtmak için birlikleri öne koymuşlar. Şimdi bazen öğrenciler hemen burada sekizi görünce başa sekiz yazıyorlar. Biri arkaya yazıyorlar, şaşırıyorlar. Biz birlikleri sağ tarafa, onlukları başa yazacağız. Hemen yazalım. Bakın bir onluk, sekiz de birlik, ikisi beraber ne oluyor? on sekiz oluyor. O zaman cevabımız B şıkkı olması lazım. Şaşırıp da seksen bir yapmayın sakın. C şıkkı zaten hiç uygun değil. O on bir yazıyor orada. İkinci soruya bakalım. Ahmet altı yaşındadır. Ablasının yaşı Ahmet'in yaşının yedi fazlasıdır. Buna göre ikisinin yaşları toplamı kaçtır? Şimdi burada iki kişi var. Ahmet var. İlk önce onu yazalım. Zaten soruda söylüyor. Diyor ki altı yaşında. Ablasının yaşı var ama ablasının yaşını söylememiş. Sadece bize ipucu vermiş. Ablasının yaşı Ahmet'in yaşının yedi fazlasıdır diyor. Ha, ablasını bulmak için ilk önce Ahmet'in yaşının yedi fazlası dediği için toplama yapmam gerekiyor. Evet, nasıl yapıyorduk toplamamızı? Sayılardan birisini aklımızda tutuyoruz. Sonra yedi tane daha sayıyoruz. Mesela altıyı aklımda tuttum. yedi tane daha say- sayıyorum. altıdan sonra başlıyorum. Tabii altıyı söylemiyorum. altıdan sonra kim geliyordu? yedi geliyordu. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Eğer sayarken hata yapan veya karıştıran öğrenciler varsa şöyle yapabilir. altıyı aklımızda tuttuktan sonra yedi tane nokta yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi. altıdan sonra bunları sayıyorum. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Böylece karıştırmamış oldum. Ve on üç çıktı. Bakın ablasının yaşı on üç çıktı. Hemen gidip A şıkkını işaretleyeceğim mi? Hayır. Çünkü ne diyordu? İkisinin yaşlarının toplamı kaçtır diyordu. Bana ablasını söylemedi ki. Ablasını ben sadece şimdi öğrenmiş oldum. İkisinin yaşlarını bulmak için tekrar toplama yapmam gerekiyor. Hemen on üçü işaretlemedim o yüzden. Ablasının yaşı on üç yazalım. Ahmet'in yaşı altı idi. İkisini şimdi toplayalım bakalım. Evet, üç ile altıyı topluyorum. İsterseniz büyük sayıyı aklımızda tutalım bu kez. altıyı aklımda tuttum. üç tane daha sayıyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz. bir ile toplayacak başka sayı olmadığı için biri aşağı indiriyorum. Bakın ikisinin yaşlarının toplamı on dokuz oldu. O zaman cevabımız B şıkkı olacakmış. Şimdi üçüncü sorumuza bakalım.
Aşağıda modelle gösterilen sayılardan hangisi diğerlerinden büyüktür? Şimdi ilk önce sayılarımızı bir yazalım. Bakın burada onluk bloklar var. on, yirmi, otuz. Bu sayımız otuzmuş. Onu bir kere yazalım şuraya. B şıkkındaki sayımız on, yirmi, iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane de birlik var. yirmi dokuz oluyor. C şıkkına bakalım. on, yirmi, dört de birlik var. yirmi dört oluyor. Şimdi bunlardan hangisi büyük? Tabii ki sizler de fark etmişsinizdir. otuz diğer sayılardan daha büyük. O zaman cevabımız A şıkkı olacak. Şöyle işaretleyelim ve dördüncü sorumuza bakalım. Yukarıdaki toplama işleminde verilmeyen toplanan kaçtır? Bakın evin içinde bir toplama işlemi var. dokuz ile bir sayı toplanmış ama biz bunu bilmiyoruz ve toplama yapıldıktan sonra sonuç on üç olmuş. Bunu iki şekilde yapabilirsiniz sevgili öğrenciler. dokuzdan sonra on üçe kadar sayma yaparak bulabilirsiniz. Hemen yapalım. dokuzu aklımızda tutalım ve on üçe kadar sayalım. dokuz. Sayarken de nokta koyalım da ne kadar saydığımızı unutmayalım. dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Evet, durdum. Bakın kaç tane nokta koydum? dört tane. O zaman buraya dört rakamının gelmesi gerekiyordu. dokuz ile dördü toplayınca on üç oluyor. Ve cevabımız A şıkkı oluyor. Peki öğretmenim başka nasıl yapabiliriz bu soruyu derseniz şöyle yapabilirsiniz. Buradaki sayıyı bilmiyorduk ya. on üçten dokuzu çıkarma yaparız. on üçten dokuzu nasıl çıkarıyorduk? on üçü aklımızda tutup dokuz tane noktayı beş, altı, yedi, sekiz, dokuz çıkaracağız. on üçten sonra sayacağız. on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört. Bakın ne çıktı? dört. Demek ki bu sayımız dört olacakmış. Zaten biz az önce bulmuştuk. Eğer isterseniz bir ilk başta yaptığımız gibi sayarak bulabilirsiniz. Eğer istiyorsanız çıkarma yaparak da cevabı bulabilirsiniz. Cevap A şıkkı oldu. Beşinci soruya bakalım. Yukarıdaki masanın üzerinde sekiz yarım ekmek vardır. Ekmekler kesilmeseydi masada kaç tane bütün ekmek olurdu? Şimdi burada ekmekler kesilmiş, yarım yarım yapılmış. Kesilmeseydi nasıl olurdu? Peki nasıl bulacağız bunu? Şöyle bulacağız. İki tane yarım biliyorsunuz birbirine yapıştırdığımız zaman bir bütün oluyor. İkisi beraber bir bütün ekmek. Şu ikisi de bir bütün ekmek. Şu ikisi de bir bütün ekmek. Ve şu ikisi onlar da bir bütün ekmek. Ya da ikişer ikişer sayabilirdik. iki böyle iki, dört, altı, sekiz. Kaç defa saydık? dört defa. Ya da buradan şekilden de görüyorsunuz. dört tane bütün ekmek olurdu eğer bunlar kesilmeseydi. Cevabımız o zaman A şıkkı olacak. Şöyle işaretleyelim.
Altıncı soruya bakalım. Paralar var. Ne diyor sorumuzda bakalım. Resimdeki kadar parası olan Aslı dokuz liraya kalem alırsa geriye kaç lirası kalır? Şimdi Aslı'nın kaç parası var? İlk önce ona bir bakalım. Bir tane on lira var. Kağıt on lira. Bir tane de beş lira var. İkisi beraber on beş oluyor. İki tane de elli kuruşu var. elli kuruşlar bir araya geldiğinde bir, bir lira oluyor. on beş, bir lira da bunlar on altı lira. O zaman Aslı'nın on altı lirası varmış. Yazalım şuraya. Sonra Aslı dokuz liraya kalem almış. Ve paraları azaldı tabii ki. Kalem aldığı yere verdi çünkü. Bakalım geriye kaç para kaldı? Nasıl çıkaracağız? on altıyı aklımızda tutuyoruz. dokuz tane noktayı şimdi geri geri sayacağım ve bu şekilde çıkaracağım. Bakın dokuz tane nokta yaptım. on altıdan tabii onu aklımda tuttuğum için onu tekrar söylemiyorum. Geri geri saymaya başlıyorum. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi. Demek ki Aslı'nın yedi lirası kalmış. Cevap nerede? B şıkkında. Bu şekilde işaretledik. Geldik yedinci soruya. Yandaki geometrik cismin adı nedir? Bakın şuradaki resme baktığınız zaman hemen e, hatırlamışsınızdır. Bütün her yeri eşit olan, bütün yüzeyleri kareden oluşan bu şekle biz küp ismini veriyorduk. Ve cevap A şıkkı olacak. Kolay bir soruymuş. sekizinci soru ve dokuzuncu soru arka arkaya. İlk önce sekizinci soruyu yapalım. Burada sayılar var bakın. iki var, altı, beş, dokuz, sekiz var ve soru işareti var. Yukarıdaki örüntüde kuralı, e, özür dilerim şurası yanlış yazmışım, şunu silelim. Yukarıdaki örüntüde soru işareti olan yere hangi sayı yazılmalıdır? Şimdi bu sayılar demek ki belli bir e, kurala göre yapılmış, bir örüntü yapılmış ve soru işaretinin yerine hangi sayı gelecek? Peki biz bunu nasıl bulacağız? Şöyle bulacağız. İlk önce bu sayılar nasıl bir kurala göre dizilmiş ona bir bakalım. Şöyle yaklaştıralım. Bakın ilk sayımız iki. Sonra bu sayı altı olmuş. Demek ki sayımız çoğalmış. Ne kadar çoğalmış onu bulalım. ikiden sonra altıya sayıyorum. üç, dört, beş, altı. dört tane saydım. O zaman bu sayımız dört tane çoğalmış. Artı yapalım. Çoğaldığı için. Sonra altıdan sonra beş olmuş. Bir tane azalmış. O zaman da eksi çıkarma yapalım. Bir tane çıkarılmış. Sonra ne olmuş? beşten dokuza gitmiş. Hemen sayıyorum. beşten sonra. altı, yedi, sekiz, dokuz. Yine dört tane çoğaldı.
Sonra dokuzdan sonra sekize geri gelmiş. Yine bir tane azalmış. Ha, bakın ne oldu? Aradaki kuralı öğrenmiş oldum. Sayılar dört tane çoğalıyor. Sonra bir tane azalıyor. dört tane çoğalıyor. Bir tane azalıyor. Şimdi ne yapmam lazım? dört tane çoğalması lazım. Yani sekiz ile dördü toplamam lazım. sekizden sonra sayıyorum. dokuz, on, on bir, on iki. O zaman soru işaretinin olduğu yere on iki olması lazım. Cevabımız C şıkkı olacak. Dokuzuncu soruya bakalım. Aşağıdaki saatlerden hangisi yedi otuzu göstermektedir? Yani yedi otuz demek yedi buçuk diyoruz halk arasında. Peki nasıl oluyor yedi otuz? Kısa olan akrep dediğimiz kol yediyi geçecek. yedi ile sekizin arasında olacak. yedi otuz dediği için bakın buradaki kısa olan akrep dokuzun geçmiş ona doğru gidiyor. Bu bize uymuyor. Buradaki e, akrebimiz ise onu geçmiş on bire doğru gidiyor. O da bize uymuyor. C şıkkındaki akrep ise yediyi geçmiş sekize doğru gidiyor. Demek ki bu yediyi geçtiği için saatimiz yedi olacak. Peki otuz nasıl oluyor? yedi otuz demek yarım saatleri gösteriyordu biliyorsunuz. yedi buçuk diyorduk. O zaman uzun olan e, yelkovan dediğimiz kol da tam aşağıya doğru altının üzerinde olacak. Ve bu şekilde olacak. yedi otuz. İlk önce saat yazılır yedi, sonra dakikalar yazılır otuz olarak. Peki otuz olduğunu nereden anlıyoruz? Şuradan anlıyoruz. Onu da söylemiş olalım. Buradan başlangıç noktası burası. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. Bu şekilde gidiyor. Ve saatimiz yedi otuz. Bunlar zaten bize uymuyor. O zaman cevabımız C şıkkı oluyor. yedi buçuk diyoruz saatimize.